Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Yanı başımızda yer alan Yunanistan birçok göçmeni bu ay sınır dışı etti. Arkadaşlar, yanı başı hemen yanında demek, yanı başımızda hemen yanımızda demek. Yani şu hemen yanımızda ifadesini biz nasıl ki ayrı yazıyorsak yanı başımızda ifadesini de nasıl yazmalıyız? Ayrı. Burada bir problem yok. Yer alan. Yer alan ifadesi daima ayrı yazılır. Bunun bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Bunu da geçtik. Arkadaşlar birçok, birçok veya birkaç veya arkadaşlar hiçbir ifadeleri kalıplaşmış birleşik sözcüklerdir. Daima bitişik yazılır. Yani bu sözcüğün de yazılışı doğru. Sınır dışı. Arkadaşlar ikinci sözcüğü iç, dış ya da sıra olan bütün sözcükleri ayrı yazarız. Mesela yurt içi, yurt içi ayrı yazılır. Mesela yasa dışı ayrı yazılır. Mesela yanı sıra veya peşi sıra veya ardı sıra ayrı yazılır. Neden? Çünkü bu sözcüklerin ikincisi iç, dış veya sıra sözcüğü. Bu yüzden. Şimdi bakalım. Sınır dışı ikinci sözcüğü dış ayrı yazıldı. Yani bu cümlede bir problem yok. Bunu geçtik. Romanlarının yanı sıra senaryoları da bulunan sanatçı 2 yıl önce yurt dışına yerleşmiş. Arkadaşlar buradaki D bağlaç cümleden çıkardığımızda anlam bozulmaz. Ayrı yazılır. Burada bir problem yok. Yanı sıra, peşi sıra, ardı sıra. İkinci kelimesi sıra ya da ikinci kelimesi iç dış olan bütün sözcükler nasıl yazılır dedik? Ayrı yazılır dedik. Tablomuz burada. Dolayısıyla bu iki ifadenin yazılışı da doğrudur. Bu cümleyi de geçtik. Arkadaşlarını yüzüstü bırakmak istemediği için hafta sonları da onlara yardım ediyordu. Arkadaşlar buradaki D bağlaçtır. Cümleden çıkarırsanız anlamın bozulmadığını görürsünüz. Zaten cümleden çıkardığımızda D da'yı anlam bozulmuyorsa bu D da bağlaçtır, ayrı yazılır. Anlam bozulursa ektir, kendisinden önceki sözcükle bitişik yazılır. Şimdi bunu çıkarırsak anlam bozulmaz. Dolayısıyla bu bağlaç ayrı yazılır. Hafta sonu, hafta içi ifadeleri daima ayrı yazılır. Bunların bitişik yazılmasını gerektiren bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Yüzüstü. Arkadaşlar ikinci kelimesi alt veya üst olan sözcüklerimiz var. İkinci kelimesi alt veya üst olan sözcüklerimiz var. Biz bu sözcükleri bazen ayrı yazarız, bazen bitişik yazarız. Arkadaşlar bu alt veya üst sözcükleri somut anlamda bir yer bildirirse biz bunları nasıl yazarız? Ayrı yazarız. Bu sözcükler somut anlamda yer bildirmezse bu sözcükleri kendilerinden önceki sözcüklerle nasıl yazarız? Bitişik yazarız. Şimdi yüzüstü bırakmak, burada yüzüstü zaten mecaz anlamda yüzün üstü anlamında somut anlam bildirmiyor üst sözcüğü. Dolayısıyla bitişik yazılmalı. Cümlede de bitişik yazılmış. Yani bu cümlede de bir problem yok. Bunu da geçtim.
Yıllardır işbirliği içinde olan iki arkadaş da masa başı çalışmaktan oldukça yorulmuştu. Şimdi arkadaşlar buradaki D bağlaçtır. Cümleden çıkarırsak anlamın bozulmadığını görürüz. Ayrı yazılması gerekir. Ayrı yazılmış. Burada bir problem yok. Arkadaşlar masa başı ifadesi büro tarzı iş anlamına gelirse bitişik yazılır. Burada da masa başı derken büro tarzı işte çalışmaktan kastediliyor. Yani kasıt bu. Dolayısıyla bitişik yazılması doğrudur. İşbirliği ifadesine gelelim. Arkadaşlar iş bölümü, iş bölümü ya da işbirliği, işbirliği ya da arkadaşlar iş yeri, iş yeri, hatta iş kolu, iş kolu ve iş adamı gibi ifadeler daima ayrı yazılır. Ancak işbaşı ya da işveren gibi ifadeler de daima bitişik yazılır. Şimdi işbirliğine ayrı dedik. Cümlede bitişik yazılmış. Burada bir hata var. Bizim cevabımız 4, yani D seçeneği oldu. Şimdi diğer seçeneğimize bakalım. Baskıcı aile ortamında yetişen bireylerde özgüven duygusunun daha az geliştiğini biliyordu. Arkadaşlar, şimdi öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve bitişik yazılan birkaç sözcüğümüz var. Onları bir yazalım. Arkadaşlar bunlardan birincisi özbeöz. İkincisi özdeyiş yani vecize, özdeyiş. Üçüncüsü özsever, sadece kendisini seven yani narsist. Dördüncüsü özveren yani fedakarlık yapan kişi, bu anlama geliyor. Beşincisi de özveri yani fedakarlık. Şimdi arkadaşlar öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve bitişik yazılan sözcükler burada. Özgüven bunlardan biri olmadığı için ayrı yazılmalı. Cümlede de ayrı yazılmış. Dolayısıyla burada da bir problem yok. Bizim cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu arkadaşlar.